Al hoparlörü.
2, 3.
Atla sen, sen atla.
Ben de. Ben de.
Oh.
Dede burası kızlar için, burası erkekler için. Annem. Annem.
Yavaş yavaş.
2.
Atla Muhammed.
2.
Atla Muhammed. Atla.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Kaldı ya orada. Neyse tamam, sen otur, orada kalır ben. Selamünaleyküm arkadaşlar. Epeyce video atmıyordum, bugün atayım dedim. <laughs> Şortlar da bu arada kendi orada iyi eğleniyor. İki takım Van kuşu getirdim. Dostlarım. Bunlar yüksek uçucu. Bayağı da çok uçan kuşlar. Hepsi yetiştir nasipse inşallah. Bunlardan da yavru alacağız. Uçurmak için yani bir de bakıcı yapmak için. Yani bunlara bakıcı yapacağım inşallah. Diğer kuşlarımızın hepsini eşe attık. Tekrardan. Şu anda yumurtlamaya başlayan var. Miroların hepsini dağıttım. Hepsini verdim. Sadece bir anne baba kaldı elimde. O da altlarına posta yumurtası koydum. Yumurtladılar. Yani onlar yine bakıcı olarak kullanıyorum artık miroları da. Yani öyle yavru mavru almıyorum. Bir dişimiz burada. Bir dişimiz o da yumurtladı. Tekrardan. Bir buçuk ay dinlendirdim. Bu dişimiz yumurtladı. Bu dişler yumurtladı ama bunun altına ben posta yumurtası koydum bu. Şurada kuşlar yumurtasını bunun altına koydum. Miro yumurtasını da attım. Yine burada yatıyor kuşlarımız. Hepsi yumurtayı bıraktı. Kim yumurtadan kalktı birini görünce. Dişiyle yer değiştiler muhtemelen. Bu dişi yine bugün yumurtlar. Çünkü hayvan baktım. Bayağı bir açmış kalçayı. Dün akşamdan bir temizlik yapmıştım. Bugün biraz şey verdim böyle kuşlara. Vitamin olsun diye taş verdim. Hani öyle normal taş da değil arkadaşlar. Bunlar Depobitin en güzel mallarındandır. Çok hem pahalı hem en kalitelisidir. Atla yumurtana git. Hadi. Hadi yumurtana git. Öyle. Otur bakalım yerinde. Ha? Ay, yani hemen de yapıyor. Bunların hepsini sipariş üzerine attım. Dostlarım hani kendim için değil. Muhtemelen bir iki takım tek kendime ayıracağım. Gerisi hepsi gidecek.
Taş dediğim gibi koydum. Su yok şu an su önlerinde. Çünkü vitamin vereceğim öğleden sonra. O yüzden bayağı bir susuz kalsınlar. Dediğim gibi bütün mirolar hepsi gitti. Sadece bir anne baba kaldı. İki oğlum da bir arkadaşlarını oraya koydum. Hani kalsın diye. Yer yok burada. Kavga oluyor. Çocuklar sağ olsun da kendine güzelce havuza girdiler. Özlem kova doldu. Suyu koysun oraya. Dediğim gibi çatı benim her şeyim. Yani burada her şeyimi yapıyorum. Bütün günüm da burada geçiyor. Bugün hazırda evde olduğum için kuşlara dedim birazdan bir de bir banyo yaptıracağım hayvanlara. Kısmetse. O şekilde bugün günde biter inşallah. Epey de video atmıyordum. Kusura bakmayın. Biraz yoğunluk var. Çok yoğunluk var. Ama aziz Allah. Selat okunuyor. Bu arada. Cuma saati gelmek üzere inşallah. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Değil mi kız? Bakayım sen hangisisin? Oğlan mısın kız mısın? Bakayım yok bu kızımmış ya. Ne? Bunun yavruları Almanya'ya. Şunun yavruları da nereye gitti? Heh. Bu oğlumuzun yavruları da Fransa'ya nasipse inşallah satıldı. Bakalım inşallah büyütürsek göndereceğiz. Gelip alacaklar buradan. Kısmet olursa inşallah. İki takım, bir takım Urfa'ya gitti yine. Bir takım yine başka yani bir şey kalmadı. Herhalde galiba kalmayacak gibi görünüyor. Hepsi gidecek. Kısmet olursa inşallah. Bu Van kuşlarımı sevdim ya. Onları çok uçuyor diyorlar. 3, 5, 5 saat, 10 saat. Vallahi çok duydum ama şimdi yalan olmasın bilmiyorum ben tam olarak ne kadar doğru, ne kadar doğru diye. Biraz çatıya bunları ektim. Domates, mısır. Böyle bir hoş görüntü olsun dedim. Bakalım. Bunlara yavru baktıracağız. Kısmet olursa inşallah. Allah'ın selamı üzerine olsun. Tekrardan herkese hayırlı cumalar arkadaşlar, dostlarım. Lan kovalama. Bu bekar erkek. Bunu eşe atmadım. Cümleten herkese hayırlı cumalar dostlarım. Üşüdü mü lan? Atla sen. Hemen atla, hemen atla bakayım oğlum. Atla bir. He.
Baba
Öyle yapma düşer.